Asgari ücrette sıcak gelişme. iki bin yirmi dört asgari ücret bu iki rakam arasında olacak. Asgari ücret ülkemizde pek çok kesimi ilgilendiriyor.
Özellikle
yıl sonuna doğru yaklaştığımız bu günlerde asgari ücret ne kadar olacak? iki bin yirmi dört asgari ücrette rakamlar ne? iki bin yirmi dört asgari ücret ne zaman belli olacak? Soruları da sıkça sorulmaya başlandı. Aktarılan son habere göre asgari ücretin belirlenmesi bu yıl diğer yıllara göre daha farklı olacak. Çünkü asgari ücretin belirlenmesinde kurulacak olan komisyonda iki kadın iki erkek asgari ücretli çalışan da masadaki yerini alacak. Bu şekilde daha adaletli bir belirlemenin olacağı tahmin ediliyor.
yüzde elli ila
altmış zam bekleniyor. Asgari ücrete yapılacak zam miktarının en az yüzde elli ila altmış arasında olacağı tahmin edilirken, milyonlarca kişi görüşmelerle ilgili haberleri yakından takip ediyor. Artık beklenti ve tahminlerin peş peşe geldiği bu günlerde görüşmelerin ne zaman olacağı merak konusu oldu. ENFLASYON üzerinde artış olabilir. Asgari ücret için yapılacak olan toplantı Aralık ayında başlayacak.
Hem işçi hem de işveren
tarafı bir araya gelecek. Konuyla ilgili ekonomi yazarı Faruk Erdem'in değerlendirmelerine göre bu yılda asgari ücretin belirlenmesinde enflasyon önemli bir rol oynayacak. Erdem'e göre enflasyonun üzerinde bir artış olabilir. Asgari ücrette tahmin aralığı. Aktarılan son habere göre asgari ücrette enflasyon nemli bir belirleyici olacak. Geçtiğimiz günlerde TÜİK, son enflasyon rakamını açıkladı. dört aylık enflasyon toplamda yirmi dokuz virgül kırk bir olurken, M B'nin altı aylık tahminine göre enflasyon yüzde otuz sekiz çıkacak. Bu değerlendirmelere göre eğer altı aylık enflasyon yüzde otuz sekiz çıkarsa, asgari ücret en az on beş bin yedi yüz sekiz T L olacak.